Biz bir tedai, bir çağrışım yapıyoruz. Kur'an'ın gösterdiği yerlere bakıyoruz. Gece diyor, geceye bakıyoruz. Gündüz diyor, gündüze bakıyoruz. Onun için de yemin ediyor, niye yemin ettin ey Kur'an diyoruz. Gece ve gündüze niye yemin ettin? Dikkatinizi çektim ey insanoğlu. O kadar çok karşılaşıyorsunuz ki çok karşılaştığınız bir şeye karşı hassasiyetinizi kaybediyorsunuz. Yani ayetle çok karşılaşıyorsunuz diye ayeti görmezden geliyorsunuz. Değerli bir şeyle çok karşılaşınca değeri düşer mi? Niye böylesiniz? Niye alıştığınız iyilikleri, alıştığınız güzellikleri, alıştığınız değerleri düşük olarak görüyorsunuz? İlle de ömrünüzde sadece bir kez mi görmeniz lazım geceyi? Bir kez mi görmeniz lazım gündüzü? Bir kez görseydiniz ayı, bir kez görseydiniz güneşi, ömür boyu bir kez görseydiniz nasıl bakardınız? Ama şimdi fark etmiyorsunuz. Niye? Niye fark etmiyorsunuz? Yani Allah bu kadar cömert olunca sizin tavrınız fark etmemek biçiminde mi gelişiyor? İşte bakın ben de yemin ediyorum. Ben de tanık kılıyorum. Ben de dile gelsin şahit olsun diyorum. Yani gözünüzde kaybettiniz, görmez olduğunuz nimetleri gözünüze gözünüze sokuyorum ben de.